Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün normal bir video çekiyoruz arkadaşlar. Bugün normal video olarak ben kimim? Yani ben nasıl bir çocuğum, nasıl bir şeyim, <laughs> nasıl bir insanım? Öyle bir şey, öyle bir video çekiyoruz. Şu anlık balkonda çekiyorum. Balkonumuz da küçük bir balkon. Ee, neyse biz videomuzu uzatmadan güzel bir şekilde başlayalım. Adım Poyraz Rasim. Soyadım Demir. Annemin adı Esra Demir. Babamın adı da Gökhan Demir. Ee, iki bin on üç doğumluyum. sekiz yaşındayım. YouTube'a ilk yedi yaşındayken başladım yani. YouTube'a iki bin on altıda başladık yani. iki bin on altıda keşfettik. iki bin on, iki bin on, ah, iki bin yirmide e, YouTube'a ilk videomu ben attım yani. <laughs> İlk videomu babam attı aslında. Onlar maçtı. Tabii ben daha kanalı açmamıştım. Ee, ilk videomuzu iki bin yirmi, iki bin yirmi yılında e, Nisan ayının sekizinci günündeydi galiba. Hatırladığıma göre öyleydi. Ee, ilk videomuzu Nisan ayında atmıştık galiba. iki bin yirmide. yedi yaşındayken attım. Şu anlık bir kardeşim yok. YouTube'a e, YouTube'a ilk normal yüzümle bir video çekmeye başladım. Sonradan oyun videolarına başladım yani. Daha hızlı abone kasabilmek için normal video, e, yani daha hızlı abone kasabilmek için o videolarımı gizleyip normal sanki ilk defa, yani ilk videom oyun videosuymuş gibi yaptım. Yani aslında şeyim, yani ilk videom şeyimleydi. Heh, yüzümleydi. Şimdi hmm, yani oyun oynamayı çok seven, mobili, mobil oyun oynamayı çok seviyorum. En sevdiğim oyunlar Roblox'la e, Brawl Stars. Yani Brawl Stars'ın hayranıyım. Bazı bilgilere göre herhalde Brawl Stars'a kapanacakmış. O bilgi de yani gerçekse beni biraz üzdü. Daha e, dün karne aldım. Okçuluğa gidiyorum. Okçulukta bayağı iyi atıyorum yani on falan atıyorum, artı atıyorum. Ee, mesela ne bileyim. <laughs> Ne bileyim. Ee, okçuluk daha dün bitti yani. Bitti derken bir daha hiç yazılmayacağım değil. Her dört hafta bir ders yani. Her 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 ay bitiyor. Her ay bitiyor. Ben tekrardan yazıldım. Yani ne bileyim bir buçuk ay falan devam edeceğim işte. Ee, oyunu seviyorum. Dün karne aldım. Karnemin hepsi de iyiydi yani. Çok şükür.
Bir de abone olmayı da unutmayın. Tekrardan şimdi hatırlatayım. Hmm. Ee, Beylikdüzü Zeytinburnu'nda doğdum. Ee, Beylikdüzü'nde yaşıyorum. İstanbul İstanbul'dayım. Ee, şimdi konu versem diyorum da yok orası. Beylikdüzü'nde yaşıyorum. Bir gün de verebilirim. Beylikdüzü'nde yaşıyorum. Hmm. İlk videomu babamın tabletinden çektim. Sonradan diğer videolarımı annemin telefonlarından çektim. Yani bazı videolarımı da kendi yani Samsung, şimdiki videolarımı aslında Samsung'dan çekiyorum ama kendi telefonum yani kendi telefonumda böyle bir telefon, böyle bir telefondan çekiyorum. Ee, oyun pek çok şey yok ne bileyim ama YouTube sayfa bayağı oyunla dolu. Ee, az sonra vlog, vlog da atabilirim. Hmm, ev vlog. Ee, birkaç ay ve iki bin yirmi tarihinde e, şöyle bir sulu boya yaptım. Durun. Bir saniye. Gösteriyorum. Böyle iki tane bir sulu boya yaptım. İlki böyle, ikincisi de böyle. Bence güzel oldu. Orada duruyor işte, öyle duruyorlar. Ee, normal oyun videolarını çekmeyi seven, ne bileyim, ee, <laughs> ne, ne bileyim, işte böyle uzun, yani ne bileyim lüks evlerde yaşamayı seven, lüks, lüks böyle üstleri seven bir çocuğum. Yani ta, ama videolarda bayağı iyi kıyafetlerimle çıkmak istiyorum yani. Kötü gözüm, gözükmek istemiyorum. Ondan dolayı güzel videolarımla yani ah güzel kıyafetlerimle çıkmaya çalışıyorum. Hmm. Şu an annemin telefonuyla çekiyorum. Ee, babam Exceltis'te çalışıyor. Exceltis'te çalışan bir yani Exceltis'te şöyle ilaç, yani doktorlara şu ilaç nasıl kullanılır, bu ilaç nasıl kullanılır anlatıyor. Annem de normal doktor, bir doktor ama yani normal doktor değil. O anestezici, aneste, anestezici, <laughs> anestezici, anestezi, anestezi olarak çalışıyor. Uyutma falan. Annem de uyutma yapıyor. Ee, birçok kez şey oldum, iğne oldum. Ee, Evimizde normal, güzel, bak balkonda güzel, televizyon, YouTube'lu bir evimiz var. <laughs> Odamda yatmıyorum. Odamda yatmıyorum ben. Direkt annemin yanında yatıyorum. Hmm. Balkonumuz da normal küçük. Balkonu da göstereyim artık. Sanki balkon vlog. Balkon vlog bu arada, durun. Çevireyim. Çevirebilmem. Neyse. Balkonumuz da normal. Küçük. Dışarısı da böyle bir yer işte. İstanbul. Beylikdüzü. Biz, biz, ben de şu anlık burada böyle bir şey çekiyorum. Mesela bakalım telefonumda neler varmış yani. Birçok şey de var. Tamam, depolama. Ne bileyim, Ibis Paint falan var. İnşaat. Ne bileyim. <laughs> Intro X Recorder'dan çekiyorum. Roblox var. Mesela bakın oyunları söyleyeyim. Mesela daha dün yeni oyun yükledim. Bakalım. Solar Smash, P K X D, P U B G Mobile, <laughs> Brawl Stars, Vlogger Go Viral, Earscraft, The Sandbox. Öyle oyunlar var. Telefonda koyalım. Koydum bile, neyine heh diyorum. Şimdi evimizde normal küçük. E, karne hediyesi olarak babam bana köpek alacak. Ardına hoverboard. Ve ardına şey kardeş yapacağız. Kardeşimi de bir gün gösteririm. Tabii yapabileceksek, yapabilirsek. Neyse. Ee, arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Ee, bugün ben kimim kendimi tanıtıyorum. Öyle bir video yaptım. Ee, inşallah güzeldir. Kendi hakkımda bilgileri öğren, yani hakkımdaki bilgileri öğrendiniz. Şu anlık aklı, hak, aklıma gelen bunlar. Heyecanlandım, konuşamıyorum. Ee, bugünlük de videomuz bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Hmm. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bye bye.